Solucan da virüs gibi kendisini bir bilgisayardan diğerine kopyalamak için tasarlanmıştır. Ancak bunu otomatik olarak yapar. İlk olarak bilgisayarda dosya veya bilgi ileten özelliklerin denetimini ele geçirir. Solucan bir kez sisteminize girdikten sonra kendi başına ilerleyebilir. Solucanların en büyük tehlikesi kendilerini büyük sayılarda çoğaltma becerileridir. Örneğin bir solucan e-posta adres defterinizdeki herkese kopyalarını gönderebilir ve sonra aynı şeyi onların bilgisayarı da yapabilir. Bu domino etkisinin getirdiği yoğun ağ trafiği iş yeri ağlarını ve internetin tümünü yavaşlatabilir. Yani solucanlar ilk ortaya çıktıklarında çok hızlı yayılırlar. Ağları kilitlerler ve olasılıkla sizin ve başkalarının internetteki web sayfalarını görüntülerken uzun süreler beklemenize yol açarlar. Solucan virüslerin bir alt sınıfıdır. Bir solucan genellikle kullanıcı eylemi olmaksızın yayılır ve kendisinin tam kopyalarını ağlardan ağlara dağıtır. Bir solucan bellek veya ağ bant genişliğini tüketebilir. Bu da bilgisayarın çökmesine yol açabilir. Solucanlar yayılmak için bir taşıyıcı, program veya dosya gereksinim duymadıklarından sistemde bir tünel de açabilir ve başka birinin uzaktan bilgisayarınızın denetimini ele geçirmesini sağlayabilir. Yakın geçmişteki solucanlara örnek olarak Sasser solucanı ve Blaster solucanı verilebilir.